Herkese selam arkadaşlar. Oyun Frekansı kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün normalde bu e, kasa açma olayını canlı yayından önce yapacaktım. Fakat ilk canlı yayını açınca e, bugün de kasaları açmak istiyorum. Ee, bir sürü kasa biriktirdik. Bilmiyorum içinden neler çıkacak. Ee, aynı zamanda canlı yayındayız. Belki video olarak gelenler varsa canlı yayından bizim kanalımıza da katılabilirler. Önce şu saçma sapan karakter kasalarını açalım. Ee, Elena ablamız geldi. Zeynep ablamız geldi. Elena ablamız gelmeye devam ediyor. El Patron geldi. Yani galiba Elena'ya... E... Aa, sınırsız bir şey geldi. Nasıl ya? Aman Allah, nasıl şey değil mi? Yok lan, sınırsız değilmiş. Ben sınırsız geldi sandım. Neyse, Elena ablamızı aktif edelim. Ee, Efe hoş geldin. Selam Efe, neredesin Efe sen? Efe neredesin sen? on dakika var mı? Ee, Burak şu anda yapamam. Yapacak bir şey yok. Ben sınırsız geldi sandım ya. Anla ki ya. Abi yayın, yayın yapıyoruz şu an. <laughs> Video çekiyoruz. Ee, otuz günlük garanti diyor. Ne çıkacak acaba? Kesin karakter çıkar. Allah belasını versin. Allah belasını versin böyle kasaların daha işinde. Bu ne abi?
Abi ne oluyor?
Abi şu anda yayındayız. Videodayız. Silah kasası açıyorum. Silah kasası iki.
Ha, abi ben
Bir günlük M altı geldi.
abi ben dersteyim.
Silah kasası açıyorum. Bir günlük F N F al. Bir günlük balta geldi. Leş geliyor abi. Full leş geliyor. Hiç güzel bir şey yok. Vallahi bu Zula bitmiş ya. Şans kasaları
Abi, abi.
ee, bir dakika kanka. Şu Z P'leri açalım. iki bin beş yüz. bin beş yüz leş geldi. Ahmet hoş geldin. Aleykümselam. Abi hep leş geliyor bu arada. bin geldi. Sınırsız hiç yok abi ya. Sınırsız bir şey çıkacak da biz göreceğiz. Şuna bak abi. Ka- kazanma şeyinden de bin geliyor yani.
Of abi.
İnanılmaz ya.
Abi sen bir şey soracağım. Ben bir hesap yeri buldum. Bir tane YouTuber'ın burada hesaplar çok iyi.
Evet.
yetmiş altı lira, üç yüz lira, sınırsızlar, Deagle, M dört yüz altmış sekiz falan böyle. İyi silahlara da var. Kuantum her şeyde altı altı hepsinde.
Oğlum bir de bize bak Allah aşkına. yedi günlük U T S falan çıkıyor ya şans kasasından. Bu ne abi, bu ne?
İşte abi.
Oğlum nasıl bir hesap bu, şanssız hesap ya? Abi şu beta'yı açalım bari.
Abi sen de Umut abi.
Heh.
Ve satan mı?
Dur bekle bekle. Şimdi oy dur. Dur bekle şimdi şeyleri açalım da kanka. Kasaları açalım da.
Ben de bir yayına bakayım merak et.
Efsane Kasım kasası diyor. Leş geldi.
O da iyi ya. Ne geldi?
Abi de Deagle geliyor bir günlük ya. Ne yapacağım ben bir günlük Deagle'ı? yedi günlük Deagle geldi. Allah Allah.
Geçen en mantıklısı. Oo iyi.
Abi hızlı çıkartma geldi.
Dur abi dur açma bekle beni bekle. Merak.
Abi bu ne kadar kötü bir kasadır ya.
Ha. Abi ben
Allah Allah, hiç mi güzel bir şey gelmez ya? Abi şu an chat'e bakamıyorum.
abi sende de bir sürü kasa varmış ha.
Biriktirdim hepsini. Hepsini biriktirdim. Şu an chat'e bakamıyorum. Ayarlayacağız abi chat. Bir günlük kar doksan sekiz çıktı. Alfa'yı açalım bakalım. otuz günlük U M P çıktı. Ne yapacağım ben otuz günlük U M P'yi?
Abi beni de davet eder misin?
Bir günlük Glock.
Ha. Kar abi. Abi bize de bir şeyler at ya.
yüz bin X P.
Sen zengin misin?
on bin X P. Ay on bin Z P. beş bin X P. Leş geliyor.
Umut
Abi yüz bin X P çıktı sana.
Ya yüz bin X P ne? yüz bin X P nedir yani?
Aynen nedir?
Hiçbir şey.
Daha daha iyisini
bir bok değiller.
Abi bu ne ya?
yapıyor.
Allah Allah. Lan ne kadar kötü şeyler geldi ya.
Umut abi.
Hı.
Hah.
Umut abi. elli üçte aç, bana sınırsız çıktı abi ondan iki tane. elli üçte.
Tamam hadi elli üçte açayım hadi.
Ne çıktı? Ne çıktı?
Bir tane G otuz altı, bir tane de neydi hatırlamıyorum.
Lan sınırsız çıksın da artık şu hesapta bir sınırsız o. Kral kasası açtık. Ondan da materyal çıktı. Şu materyali açalım da bari. Şu desteleri açalım bari bir dakika. Efsane çıktı Vendetta. Zaten garantili diyor yani. G otuz altıya çıktı.
Abi sen sen biriktiriyor musun bunları yoksa?
Scarlet'e biriktirdim biriktirdim. Hepsini biriktirdim. Hiç açmadım.
Abi ben de biriktireyim, sen kanalını istiyorsan aç.
Chat'e bakacağım arkadaşlar. Şu e, kasaları açayım, chat'e bakacağım.
Ben biriktirmeye çalışsam iki günde hepsini açarım. <laughs>
İstikrarsızsın. <laughs>
Abi ben biriktireyim istiyorsan sana vereyim, sen açarsın.
Valla o fark etmez, yaparım yani. Hiç yayında falan YouTube'a video olarak atabilirim. Sıkıntı yok. M dört A bir koleksiyon destesi diyor. Leş geldi ona da. Kab-, kabus garantili.
Abi bana Fa- Fatih kasasından Umut abi.
Onlu kuantum çıktı mı?
Bir dakika. Oha, destansı kabus bir şey geldi.
Ee,
M P X Galaktik geldi ya.
Oha!
Bok gibi bir şey geldi ya.
Destansı geldi.
Bok gibi çıkıyor kanka. Bok gibi çıkıyor.
Ay.
Aa, kar doksan.
Abi Zula şu hesabın şansını bir şeyini arttırın.
Abi.
Bu ne bu böyle?
Abi kar doksan sekize dolunay desen geldi.
Oha P doksana güzel bir şey geldi bak. P doksana güzel.
Abi kar doksan sekize dolunay desen iyi ama.
Bak ha, oha Terminator garantili desteği.
Güzel.
Fatih'e Terminator alt mı ne? Alev değiştirici geldi. Bu ne sa- saçma bir şey ya.
Abi sen e, doksan, sana kar doksan dolunay desen geldi. Güzel değil mi?
Umut Kar doksan sekiz Dolunay geldi ve hiçbir tepki vermedi. Yazıklar olsun kanka.
Abi Kar doksan Dolunay gelse ne olur? Bok çıktı hepsinden ya. Yani bu videoda da bok çıktı arkadaşlar.
Dolunay, Dolunay diyorum bak, Dolunay.
Vallahi bok çıktı. Bu videonun burada sonuna geliyorum.
Millet onun için para veriyor, sen bok çıktı diyor.
Bok çıktı abi. Hep.
Ya ben vallahi atayım arkadaşlar, görüşürüz.
İnanılmaz ya. Hiç mi güzel bir şey gelmez ya?
<laughs> Abi
Hiç mi güzel bir şey? Vallahi Jutke de şeye dahil oldu ha. Yayına da dahil oldu videoya. Bu videoyu hemen yayından sonra bulabileceksiniz.
abi ben
İzlerseniz sevinirim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Kanala abone olun. Görüşürüz.
Görüşürüz.